Yemin ederim bu ne ya? Lan bu bizim ev değil ki. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, Streamer Life birin ikinci bölümünü çekiyoruz.
Bugün ne yapıyoruz Muhammed Ali? Evet arkadaşlar, bugün ikinci bölümünü çekiyoruz. İlk bölümde sistemimizi kurmuştuk. Yayına bugün büyük ihtimal başlarız. Öyle tahmin ediyorum. Yani ekstradan bir durumda yok. O zaman ne diyoruz? Abone like yorum basın. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam. Oyuna geçelim o zaman. Oyunu yükle diyelim. Ne oluyor lan?
Uyandık be.
Evet arkadaşlar, şimdi kalktık. Bu yatak kimin yatağı? Benim yatağım mı? Oğlum bu ne lan? Ben bunun yat üstüne nasıl koymuşum ya? Selamun aleyküm. Selam abi. Bir dondurmanı yiyeyim ya. Acıktım ya.
Bunu yapmak istemiyorum.
Teşekkür ederim. Oğlum bizim evin önünde niye dondurma satıyorsun dayı sen? Allah Allah. Neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan internete bir girelim.
Aa, internet var.
Zornhub var. Ananı satayım.
Soru.
Yapma. Şimdi bizim paramız dört yüz yedi lira, dört yüz yedi dolar dolarımız var. Şimdi Muhammed, şunlardan bir alalım. Ucuz. Çok fazlaya da kaçmayalım.
Evet.
Kurabiye yesek yeter bize ya.
Siparişi ekledik ekledik. Biz sepet sepete.
Nereden ekledik? Sepete. Şunların bir tanesini sil. Ödemeyi tamamla.
Gidelim bakalım nereden alabiliriz kendimize tuvalet.
Karnımız doyacak mı acaba bununla?
Bisküvit.
Abi şu mikrofonu da buraya koyalım. Bu şeyde ne? Radyoya benziyor bir tık da. Şimdi abi karnımıza doyuralım, bir yemek sipariş edelim. Oğlum bilgisayarı niye aldım?
Uçak kalkıyor, uçak kalkıyor.
Şimdi yemeğimizi sipariş verelim. Şundan bir tane al, şundan bir tane al. Ha. Alamıyoruz mu?
Aldık aldık.
on beş lira ödemeyi tamamla. Şimdi par- parayı tekrar oraya aktarmamız lazım. Abi çünkü buraya aktardığımız zaman kredi kartına paramızı çalıyorlar. Heh, şimdi tekrar bunu bu tar kesmiyor değil mi para böyle yaptığında? Tamam.
Yok yok.
Burada kalsın çünkü paramızı çalıyorlar terbiyesizler. Ödemeyi tamamladık. Yemeğimiz şimdi birazdan gelir. Ah, yemeğimiz de geldi. Şu yemekleri hemen bir gömelim abi. Bunları da gömdük. Şimdi bir yayın açmaya başlayalım ya yavaştan. Mikrofonumuz hazır.
Yüz. O bin yaptık. Wow, kaliteye bak.
Oğlum bu ne lan? yüz kırk dört.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Abi bunu arttırabiliyoruz mu?
Davran mı?
Köle gibi davran. Köle gibi davranıyorum size.
Bir kişi. <laughs>
Yayınımızı şu an bir kişi izliyor.
Hayır, bir kişi takip etti.
Ha, bir kişi.
Yeah.
İlk takipçimizi aldık. Para için sevmediğiniz bir ürünü ta- tanıtabilir misiniz? Para için... Para için her şeyi yaparım. Konuşamadım. Para için her şeyi yaparım abim. Önce Dur ya uyuyalım bence. Yarın bir arabayla bir tozalım biraz. Lan oğlum yatağı niye aldık lan? Yatağı koy. Koy ya.
Ana paramızı mı aldılar?
Ahmet öyle ucuzundan bir şey almamız gerekiyor. Oğlum çok fakiriz ya.
Ha, parayı toplamadık parayı.
Şunu alalım bence.
İki tane aldım.
Bir tane alalım, bundan lazım. Para biterse bitsin abi. Ama bir dakika, para
Almayacağım deyip alıyorsun.
almayacağım. Uy! Yayını başlat abi. Yayın başladı arkadaşlar. Hediyeleri gönderin, yalvarıyoruz.
Bana para ver, bana para ver.
Oo, paralara bak. Oha!
Acaba şu on beş
Aslan abim geldi. Birisi yayın yapmaya öğretmeye, yayın yapmayı öğretmeye çalışıyor. Ben bu işin ustasıyım. Dinliyorum. Muş gibi yap. Dinliyormuş gibi yapalım ya. Konuşamıyoruz ama.
Acaba on beş kişi bizim takipçimiz mi?
Takipçimiz.
Hayır, paramız.
Ya neye basacağız?
Hadi. Hadi Furkan abi, hadi Furkan abi.
Kapışacağım.
Paramızı alamayacaksınız.
Kapışacağım. Param yok zaten, hep çaldı paramı. Neye basacağız şimdi? P, D, C, G, E.
G, E, C, X, C,
Bir dakika. X. E bastım.
C. Alamayacaksın.
Ah! Ne oldu lan? Yeah. Yeah. Kibarca, kibarca teşekkür et. Kibar, kibirli konuş. Thank you. Thank you efendim. Şimdi abi bunların...
Ezik diyor bize.
Aa burada yayında şeyler yazmışlar.
Aa drop drop diyor.
Umarım güzeldir ya.
Kasıyor. Kasıyor diyorlar.
Kasar tabamım daha iyi. Fakırık. Aşırı enerjik hareketler yapın. Yıkık gibi. Abi aşırı böyle.
Adam sim drop drop diyor.
Oku oku oku. Ödemeleri de alalım abi hemen. Bismillah, şu arabaya bir binelim de. Biraz araba sürelim ya. Heh. Abi arabayla bir turlayalım biraz şöyle.
İnsanları ezelim.
Şöyle bir mahalleyi bir tanıyalım. Kim var kim yok. Dararararara.
Hop kardeşim çekil ya.
Bir anadan dünyaya gelen yolcu.
Anadan dünyaya gelen yolcu görünce.
Oo,
Mahallede şu an drift yapıyoruz.
İnsanlara çarpalım. İnsanlara çarpalım.
Şöyle bir dönelim. Burası neymiş lan Muhammed? Open.
Hayır çarp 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 şuna.
Biraz al.
Şuna çarp.
Kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim.
Bir anadan
Ananı s**.
Ya çarpamıyoruz ya.
dünyaya gelen yolcu.
Keşke çarpabilsek.
Selam oğlum, bizim mahalle ne kadar kötü lan.
Oha arabam çarp.
Muhammed neyse yeter ya. Şimdi benzinimiz boşa gitmesin. Para yok, fakiriz.
Küfür etmeyin, bana ne derseniz deyin. Moruk deyin.
Bu, bunda benzin yok ki.
Evet arkadaşlar, arabadan indik. Şimdi evimize bir gidelim, yatalım. Oğlum evimiz de harabe gibi, yemin ederim. Bu ne ya? Lan bu bizim ev değil ki.
Evimize gidelim bir yatalım. Diğer videoda çok iyi şeyler yapacağım. İnternet kafede de aynısı olmuştu. Hiçbir şey yapamadım ilk. İlk bölümlerde çok kötüydük, fakirdik. Çünkü abi para kazanamıyoruz. Çok normal.
Hırsızlar.
Ee, ekstradan başka bir durum yok. Bence yayınımızı açtık. Fakirdik. Bir de üstüne. Değil mi?
iki yüz liramız
Evet. Diyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Abone, like, yorum basın. O zaman bir şey diyeceğim mi?
diyor.
Yok, videoyu kapatalım.